İlmi Etüdler Derneği, sahih, sağlam bir hayat nizamı için bilgiyi ve düşünceyi yorumlamak hususunda çalışmaktadır. Bu maksatla İLEM iki bin ikiden itibaren pek çok projeye öncülük etmiştir. Bu projeler arasında İslam Siyaset Düşüncesi Projesi, İslam Ahlak Düşüncesi Projesi, İslamcı Dergiler Projesi, İslam Düşünce Atlası Projesi başta olmak üzere hafızanın keşfedilmesi, ortaya konulması ve yorumlanması hususunda çalışılmış durumdadır. Bugün de Türkiye'de Yayıncılığın Hafızası projesini gerçekleştiriyoruz.
iki bin on dört yılında başlayan İslamcı Dergiler Projesi ile Türkiye'de yayıncılığın belli bir veçesine önemli bir ışık tutmuş olduk. Fark ettik ki Türkiye'de yayıncılığın tarihi henüz yazılmış değil. Hele birinci ağızdan, aktörlerinin perspektifinden hiç anlatılmış değil. Dolayısıyla yayıncılığın hafızasını ve birikimini ele almak üzere Türkiye'de Yayıncılığın Hafızası projesini başlattık. Bu proje ile yayıncılığın her veçesinde bulunmuş önemli isimlerle görüşmeler yapıyor, onların tecrübelerini dinliyoruz. Türkiye'de Yayıncılığın Hafızası projesi, editörlerin, musahhihlerin, çevirmenlerin, yayıncıların, dolayısıyla bütün yayın emektarlarının Türkiye'de nasıl bir yayıncılık inşa ettiklerini gözler önüne seren, birincil ağızdan tanıklıklara dayalı olarak anlatan bir hikayeyi bünyesinde barındırıyor. Bu proje kapsamında Türkiye'de yayıncılığın anlatılmamış hikayesini anlatmayı amaçlıyoruz.
Sözlü tarih çalışmaları içerisinde bir ilk olan Türkiye'de Yayıncılığın Hafızası projesiyle yapmayı hedeflediğimiz şey, yayıncılık tarihinin bir dönemine kişi hafızası ve anlatısı üzerinden ışık tutmaktır. Elde ettiğimiz çıktılar, yayıncıların ürettiği yayınlarla oluşturduğu hafıza, düşün dünyasına katkısı, sosyal siyasal durumları etkileme gücü ya da bunlardan etkilenme biçimlerini görüp konuşabileceğimiz bir zemin hazırlıyor. Projenin yayıncılık alanında araştırma yapanlar için bir veri kaydetmesini ve alanın ilgililerini önemli yayıncı, editör ve yayın evleriyle buluşturmasını amaçlıyoruz.